Harika bir sesle karşı karşıyayız. <laughs> Ee, sizi bir tanıyalım.
Ben T R T spikeri Özlem Berkit. Aynı zamanda da KESK Haber-Sen beş numaralı şube başkanıyım.
Özlem Hanım, burada emektarlığınız söz konusu.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında on dokuz yaşında annemle birlikte girdim ben bu kapıdan. Annem elimden tutarak beni bu kapıdan soktu ve beni tembihledi. Sakın dedi bölge müdürüyle görüşürken yaneli, yağlı yoğurtlu konuşma kızım dedi. O kadar küçüktüm. Benim bütün ömrüm bu binada geçti.
Esasında bir Türkiye hikayesi bu, değil mi? Yalnız biz, ya biz Bellek Şişliyiz ama bir Türkiye hikayesi şu anda o duvarlardan, o odalardan silinmeye çalışılıyor. Bir hafıza siliniyor. Ee, bugün bu ilk herhalde e, e, örgütlü bir çağrıydı.
Daha önce de biz pek çok kez e, mücadele ettik bu bina için. Bu bina elimizden bizim defaatle alınmaya çalışıldı. E, iki bin beş yılında otel yapılmak istendi. iki bin iki yılında. iki bin on iki yılında biz siz çıkın Birleşmiş Milletler'e vereceğiz dendi. Ve bu son, e, biz hepsinde çok büyük direnç gösterdik açıkçası. Büyük eylemler yaptık, hatırlarsınız belki. Çalgılı, e, çengeli eylemler yaptık. Ve bina yoğun oluşan kamuoyu baskısıyla da bina T R T'de kaldı. Fakat şimdi deprem, yani kimsenin hayır diyemeyeceği bir bahane öne sürülüyor deprem. Deprem İstanbul'un bir gerçeği ve bu bizi de çok korkutuyor. Deprem olabilir İstanbul'dan. Üstelik bu binanın altından metro da geçti. Yani binanın bir kontrolden geçmesi, tadilat süresi, sürecinden geçmesi çok değerli tabii. Fakat neye göre yapılacak? Anıtlar Yüksek Kurulu tarafından radyo binası olarak tescillenmiş bir binadan bahsediyoruz. O zaman bunun mutlak surette yapıldığı günkü aslına sadık kalınarak yapılması gerek. Mesut Cemil Stüdyosu dünyadaki sayılı asma stüdyolardan biri. Şimdi kim yapacak bu e, tadilatı? Bunun ihalesi yapıldı mı? Kaç liraya yapıldı? Kaç yıl sürecek?
Bu süreçlerden hiç haberdar değiliz.
E, defalarca kez Haber-Sen olarak T R T'ye başvurduk, yazılı olarak bilgi edinmek istedik, deprem raporlarını görmek istedik. Hiçbirine olumlu yanıt alamadık. Genel müdürle e, randevu taleplerimizin hepsi geri çevrildi. E, yönetim hatta dün biz artık paniğe kapıldılar e, basın açıklamasına diye defalarca telefon etti ama bir deprem raporu önümüze koyamadılar.
Biz de Bellek Şişli olarak bu hafıza mekanını yaşamak ve yaşaması için
Yani e, çok açıkça söyleyeyim, en büyük korkumuz şu. Bu bina evet Anıtlar Yüksek Kurulu tarafından radyo binası olarak tescillendi. Şimdi e, yasak savma kabilinden buradaki bir stüdyo, Mesut Cemil Stüdyosu kalabilir. Arkasından içeride bir müzemiz var, o kalır. Ama burayı Başbakanlık İletişim Ofisi'ne, Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi'ne verebilirler.
E bizi de alın buyurun işte radyo binası burada duruyor denebilir. En büyük kaygımız, korkumuz bu açıkçası. Biz bu binanın gelecek nesillere de radyo binası olarak aktarılmasını çok önemsiyoruz. Çünkü aslında farkında olmasak da hepimizin belleğinde, genetiğinde T R T var. Yani halk ne kadar şu an tepki duyuyor, çok sevmiyormuş, aldırmıyormuş gibi görünse de hepimiz çocuk saati dinleyerek, çarşamba geceleri arkası yarın yataklarımıza girip belki annelerimizle arkası yarın dinleyelim.
Bu, bu ülkenin hayal kurmasında çok önemli bir katkısı vardır.
Hayal gücünü geri, hala da bu yayınlar şimdi T R T'yi de topyekün yerin dibine batırmamak gerekiyor. Hala bu emekçi arkadaşlarım programlar yapıyorlar. Türkiye'de söz yayını yapan tek yayın bizim hala. T R T bir'de söz yayını yapılıyor çeşitli konularda. Bunlar çok değerli çalışmalar. Yani sadece haber değil T R T.
Özlem Hanım çok sağ olun. Yüreğimiz ve tüm mücadelemizle
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza e, sağlık. İyi ki geldiniz.
mekana sahip çıkacağız. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.